Anne.
Baba.
Zamanı.
Zamanı.
Uf, Ken anladık. Barbie ne zamandır evde yok ama hiç mi yiyecek bir şey yok? Dur dolaba bakayım. Ay dolap bomboş.
Ne yapayım Ümit ya? En kolay işte pizza söylüyorum. Geliyor, yiyorum.
Ken böyle sürekli dışarıdan hazır yemekle olmaz ki. Normal yemek de yememiz lazım. Alışveriş yapalım.
Param da yok ki.
Param mı yok? Bende de yok. Ne yapabiliriz? Senin oltan moltan bir şeyin de mi yok?
Heh, şurada işte çıkardım. Bak oltayla kovam var.
Harika. Hah, mis gibi evin yanında göl de var. Balık tutacağız ve balık yiyeceğiz. Dur bakalım. Hop, hadi bakalım bana rastgele. Hadi Ken boş durma.
Tamam tamam atıyorum. Hop.
Aa, galiba ben tuttum. Oltanın ucu oynuyor.
Ha, çek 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 Ümit, çek çek çek.
Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Aa, hadi. Aa! Aa! Ay Ken iyi misin? Oltalar birbirine karışmış. Ama balığı da tuttum.
Ben iyiyim. Sorun yok. Oh, iyi bir tane balık yakaladık. Şimdi sıra bende.
Hop, benim balık kovaya.
Hey maşallah. Hadi bakalım. Galiba ben de tuttum Ümit. Çek çek çek.
Çek bakalım. Aa! Bravo Ken. Kendine göre balık yakalamışsın. Tamam, büyük balık benim, küçük balık senin. Bence tamamdır. Heh, tamam hadi Ken, bu balıkları hemen ben pişiriyorum.
Tamam hadi pişirelim.
Ama ya bu balıklar da şimdi böyle kuru kuru yenmez ki ya. Yanına da şöyle güzel bir salata olsa daha güzel olmaz mıydı?
Aa evet haklısın ya, salata çok iyi olurdu.
Aa, benim aklıma bir fikir verdi. Az ileride Ayşe ile Defne'nin kafesi var. Oraya gidip veresiye salata yaptırabiliriz bence.
İyi ama paramız yok ki.
Hadi hadi. Gel gel.
Peki.
Merhaba arkadaşlar. Kafemize hoş geldiniz.
Merhaba. Biz balık tuttuk.
Merhaba Ken. Ne güzel.
Evet, biz balıkları tuttuk ama Barbie uzun süredir evde olmadığı için evde pişirecek yağ ve diğer şeyleri bulamadık.
Hı hı.
Bir de bizim paramız da yok. Biz yanına salata acaba veresiye bizim için yapar mısınız? Sonra vereceğiz. Değil mi Ken?
Tabii tabii vereceğiz vereceğiz.
Tamam tamam, biz yaparız. Hiç merak etmeyin. Defne, sen balıkları pişirmek ister misin?
Çok teşekkür ederim.
Balıkları ızgarada pişirelim.
Aa, en sevdiğim ızgarada balık.
O zaman ben de salata yapayım. O halde balıklar pişerken Defneciğim, balıkların yanına güzel bir peksimetli denizci salatası yapalım mı? Hadi yapalım. Bu kasemiz, malzemeler, peksimet ekmeği, limon, Biber, salatalık ve domates ve beyaz peynir.
Oo, bayağı güzel bir salata olacak.
İlk olarak bu peksimet ekmeklerini ufalayıp kasenin içine atalım.
Ken bak gördün mü? Yemediğimiz ekmekleri güzelce kurutsaydık bizim de peksimetimiz olurdu, aç kalmazdık.
Haklısın.
Ekmeklerin üstüne ya.
Evet, diğer malzemeleri doğrarken birazcık yumuşasın. Defneciğim sen salatalık doğra. <laughs> Domates ve biber de doğrayalım.
Bana.
Dur, sapını alalım. Al bakalım.
Hadi kaseye.
Kasenin içine dökebiliriz. Biberleri de doğradık.
Çok lezzetli görünüyor.
Limon, peynir ve tuzu da alalım.
Ben tuz ve peynir.
Tamam, ekleyelim hemen.
Ümit, bence var ya balıklara bile gerek yokmuş. Bu salata tek başına doyurucu.
<laughs> Son olarak salatayı limonu da sıktık mı?
Balıklar da pişti.
Tamamdır. Güzelce karıştıralım. Cevizleri unuttuk. Son olarak biraz cevizle daha da lezzetlendirebiliriz. Evet, işte salata hazır.
Hazır mı?
Defneciğim servis et lütfen.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Hemen tadına bakmak istiyorum.
Afiyet olsun.
Ağzım sulandı. Kıtır kıtır.
Evet. Peksimet ekmeğinin özelliği budur. Kıtır kıtır olması.
Peynir. Ken, sen balıkları ye ya. Bu salata bana yeterli. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yapımı çok basit. Siz de evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ah, sen de yemek ister misin?
Biberler acı olabilir. Dikkat et. Dur ben sana başka kaşık vereyim mi?
<laughs> Kıtır kıtır.